Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kümeler konusuyla artık e, fasikülün sonuna geldik. Bir kümeler, bir on soru yaklaşık on on bir soru, bir de on on bir soruda şey olasılık permütasyon kombinasyon işleyip bitireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Böyle bölge belirtip bu bölgeyi isteyebilir. Bunun birkaç yolu var. Bir, ya harflendireceksiniz bunları. A, B, C, D diye şıkları tek tek bul. Biraz uzun bir yol ama tabii. Tek tek şıkları bulmanız gerekiyor. Ya da böyle makul, mantıklı olarak şıklara bakıp lan bu muymuş, lan bu muymuş falan diyeceksiniz. Bir bakalım biz ne var elimizde. Hangisi ifade edilir? A kesişim B diyor. Şimdi A kesişim B şu bölge. Bundan C'yi çıkar derse sadece şu üstteki bölge kalır. Bakın şurası deseydi olurdu ama orası değil. Bu adına cevap olmaz. A birleşim. Şimdi A kümesiyle evet B fark C birleşim. A kümesi de derken A'nın tamamını almak zorundayız. Şu iki bölgeyi almamışız. O zaman B şıkkı cevap olarak olmaz. A kesişim B kesişim C şu üç orta bölge şurası olmaz. A birleşim B demiş. Şimdi A burası, B burası. A birleşimi şu bölgenin şunlar da var. Şu ikisi. Hepsi var buranın. Tamam, şunların hepsi A birleşim B. Tamam. Fark demiş. A kesişim C. A kesişim C de şu iki bölge değil mi? İşte bu iki bölgeyi buradan çıkarırsak o zaman geriye şu dört tane nokta koyduğum bölge kalmış olur. Cevap ne geldi yani? Denizli gelmiş oldu. Yine E şıkkında cevap olmaz. Dediğim gibi ya böyle yapacaksınız ya da harflendirecek biraz daha uzun bir yöntem harflendirme. Onu da diğer soru, bir soru daha buradan anlatayım size harflendirme yöntemini. Her bölgeye bir harf veriyorsunuz. A, B, C, D ve E. Biz burada B harfinin olduğu bölgeyi arıyoruz. Mesela A kesişim C, A şıkkı için konuşalım. Tek tek şıklara bakacağız. A kesişim C, A ile C'nin kesişimi neresi? C. Fark B kümesi. Peki B kümesi neresi? B, C, D ve E. C, C fark C'de olup yani burada olacak, burada olmayacak. Öyle bir eleman yok. Burası boş küme bir kere. Yani A şıkkı cevap olarak olamaz. B şıkkındayız. Demiş ki B kesişim B kümesi neresiydi? Ee, farklı bir harfle B, C, D ve E. Evet, kesişim A birleşim C demiş. A ve C'yi birleştirirseniz şu dört tane harf olur. Yani A, B, C, D. Burada B, C, D olmuş olur. üç tane harf var. Biz B harfini arıyoruz sadece. Bu da olmaz cevap olarak. C şıkkına bakalım. C şıkkı neymiş? C fark C kümesi burası. C'de olacak. A kesişim B'de olmayacak. Olmaz. Çünkü C'de olan bu zaten. Yani bunlardan bir B çıkması lazım. C ve D olmaz. Yani C, D fark. A kesişim B neresi? B, C. Bu da boş küme. Fark, bu da pardon, bunun cevabı D. Burada olup burada olmayan D var. Biz B'yi arıyoruz. D şıkkına bakalım. A kesişim C, A kesişim C, B, C yapar. Birleşim diyor. Olmadığı açık zaten. B, C, D, E yapar. Buranın da cevabı B, C, D, E çıkar. Şöyle, bu da olmaz. Yani cevap A, B, C, D, E değilse E'dir kesin bilgi. Bunu yayalım. Ama ben hani yapayım sizin için. Normalde yapmam kendim. A kesişim ben. Evde yapmam yani. A kesişim B neresi? Yapar şaka şaka. A kesişimi B ve C elemanı. Fark B ve A kesişim B'de olacak. C kümesinde olmayacak. Yani B, C, D. Pardon. C kümesi C'de. C ve D'de olmayacak. Bakın burada olup burada olmayan eleman hangi eleman? Sadece B elemanı. Ya da böyle yapacaksınız. Ya da az önceki yöntemle mantık yürüteceksiniz. Karar tamamen size ait. İki yöntem vermiş oldum.
Şimdi A kesişim B bölü dört, B fark A bölü üç, A birleşim B on iki demiş. Şimdi biz buraya getirip şu V'yi silelim. Yani V var da eşittir K diyelim mesela. O zaman A kesişim B ne olur? dört K. B fark A ne olur? üç K. A birleşim B de on iki K olur. Şimdi biz iki tane küme çizelim size. Biri burada olsun, biri de burada olsun. Tamam mı? Bu A kümesi olsun, bu da B kümesi olsun. Şimdi A kesişim B, burası dört K'ydı. Doğru mu? B'de olup A'da olmayan burası üç K'ydı. A birleşim B tamamı da buranın on iki K, üç K, dört K, yedi K yapar. O zaman buraya kaç K? beş K kalmış olur. Peki bir bilgi vermiş. S B demiş. B kümesinin eleman sayısı. Yani kaç orası? yedi K'dan A fark B'yi çıkartıyoruz. A'da olup B'de olmayan. Yani kimi çıkartıyoruz? beş K'yı çıkarttığımız zaman demiş. Sonuç kaç gelir? yirmi gelir demiş. Şöyle. Burası da iki K yapar. Eşittir kaç? yirmi. K da buradan kaç çıkar? on. K'yı bulduk. Adam bize A kesim B'yi sormuş. Yani bize kaç K'yı soruyor? dört K'yı soruyor. dört de getirip onu çarparsanız cevap da kaç olmuş oluyor? Yani kırk gelmiş olur cevabımız. C şıkkı çıkar. iki yüz seksen Ceyhan'mış. iki yüz seksen birdeyiz. <clears throat> Pardon. Biraz boğazım ağrıdı sonlara doğru ya. X bir tam sayı olmak üzere demiş. M, X, N tam sayıdan oluşacak. N de on ile X kare arasındaymış. Tamam. Ee, N, T X'i de vermiş. M yedi kesişim T dört. Şimdi M yedi diyor. X yerine ne yapmamız lazım? Yani yedi yazmamız lazım. Yazıyorum. on küçük eşit N küçük eşit kırk dokuz. Yani bunun elemanları on ile kırk dokuz arasında. Bunun elemanlarına bakalım. dört yazacağım. T dört demiş. dört yazdım. on altı küçük eşit N küçük eşit kaç geldi? yüz dört. Şimdi aynı harfin olduğu durumlarda eğer bir kesişim alıyorsanız siz küçüğün büyüğü, büyüğün küçüğü diye anlatırız bunu. Yani sayı hem ondan büyük hem on altıdan büyük olamayacağı için on altıdan büyük olursa on altıdan büyük olan her sayı ondan büyük olur zaten. O zaman burası on altı küçük eşit olur. Büyüğün de küçüğü. yüz dörtten küçük kırk dokuzdan küçük olacak. Şimdi yüz dörtten küçük her sayı kırk dokuzdan küçük değil. Ama kırk dokuzdan küçük her sayı yüz dörtten küçük yapar. Bu da n kırk dokuz yapar. Yani bu kesişim bizim için budur. Burası ne o zaman? M yedi yazamadım. Kesişim T kaç? T dört. on altı kırk dokuzdan kim var? on altı ile başlayalım. on altı var, on yedi var. Böyle gitti. En son kaç var? kırk dokuz var. Burada terim sayısından kaç sayı var? kırk dokuz. Eksi on altı bölü bir. Evet, artı bir. otuz üç yapıyor. Bir de burada kaç oldu cevap? otuz dört gelmiş oldu. Cevabımız Ceyhan çıkar. iki yüz seksen ikideyiz. Şimdi A kesişim B boş küme demiş. Yani A ile B kesişmiyor. A, B, C, o zaman A ile B kesişmiyorsa arkadaşlar A, B, C şöyle yazmak mantıklı. A'yı burada yazın. C kesişecek onlarla. B de burada olsun. Bak A ile B ayrık oldu. A burada, B burada. <coughs> Ya da şöyle yapabilirsiniz. A yaparsınız, B yaparsınız, C yaparsınız. Şu kısma eleman koymazsınız. Bu da boş küme. Bu da olabilir. Yani şöyle daha sağlıklı ama yani göremezsen şu kısmı boş görün. Şu kısmı görmeyin. Çünkü A ile B kesişmiyor. A, B, C. Anlaşıldı mı? Buraya eleman koymayacaksınız ama şuralara eleman koy. Bu da olabilir. Ben şöyle yukarıdaki gibi yapacağım ama doğru. İkisi de doğru yani, bilginiz olsun. Şimdi demiş ki iki tane S B fark üç çarpı A farkı C eşittir S C. Biz buraya getirip Şöyle alalım, şöyle alalım. Buraya getirip altı K diyebilirim. <clears throat> Oran orantı konusunda vardı. iki var, üç var, kaçta altı K. O zaman burası kaç K oluyor? üç K. Burası dört K olur. C de buradan kaç K olur? altı K olmuş olur. Şimdi B fark C. B, bak burası şurada C kümesiydi. B'de olup C'de olma üç K burası. A fark C burası dört K. C'de altı K. Bakın şu üçünün toplamı da altı K. Eleman sayısı. Tamam. A kesişim C şurası. B kesim C şurası. üçmüş. Bakın şuralar üçmüş. üç burada, üç burada. Ama şu ortaya ne düşer? altı K'dan eksi üç, eksi üç çıkarırsanız yani orta, orta altı K eksi kaç olur? altı. Yani şu kısımda o zaman altı K eksi altı olmuş olur. A birleşim B'de yirmi altıymış. Bakın A kümesinin eleman sayısı şurası artık. Şu ikisinin toplamı. B'de şu ikisinin toplamı. Bunların toplamları yirmi altı. Bunlar ayrı kümeler zaten. Yani dört K artı üç ile evet artı iki, üç K pardon. üç K artı üçün toplamı kaçmış? yirmi altıymış. dört K üç K da yedi K yapar. Artı kaç var? altı eşittir yirmi altı. İşlem hatası yaptık. Çok güzel çözdüğümüz soruda nerede hata yapmış olabiliriz? Çok güzel çözdük. altı yediye bölünmüyor. Tam çıkmadı. altı K yazdım. Tamam, bir daha bakayım. iki çarpı üç, üç çarpı iki. Şurası iki K olacak. Evet şurada dört K yazmışım. A farklı C şurada iki K olacak. üç kere iki altı K yapar. Doğru mu? Çünkü doğru çözdük yani. Bir sıkıntı yoktu. Şu dört K yerine iki K yazacağız. A kümesi iki K artı üç oldu çünkü. Doğru mu? Tamam. Burası beş K artı altı geldi. Eşittir kaç? yirmi altı. Artı altı karşıya eksi geçer. beş K eşittir yirmi olur. K da buradan kaç çıkar? yirmi olur. K da buradan kaç çıkar? dört. K'yı bulduk. K dörtmüş. Tamam. Ne sormuş? C fark A. C'de olup A'da olmayan. Yani bize şurayı soruyor. Sarıya boyuyorum komplesini. Şurayı soruyor. Şimdi sorduğu şey şu aslında. altı K evet eksi altı artı üçü soruyor bize. K'yı da dört buldunuz. altı çarpı dört eksi üç oluyor. yirmi dört eksi üçten cevap kaç geliyor? yirmi bir gelmiş. O cevabımız A şıkkı çıkar. Güzel bir küme sorusu çözdük. Devam ediyoruz. A kümesini vermiş. Demiş ki A fark B ile birleşim B fark A'nın birleşimi A, B, E, bir, iki. Şimdi A'da olup B'de olmayan elemanlar. Şimdi bakın burada ne var? A var. Bakın B var. Bir de E var. Görüyor musunuz? Bak bunlar A'da var ama B'de yokmuş. B kümesi alt kümesi bak B kümesini yazıyorum. B kümesi eşittir diyorum bak. A kümesi bu, tekrarlıyorum bakın. Şu kısımlar, şu A, B, E'ler A'da var ama B'de yok. Doğru mudur? O zaman şunlar B'de var. C, D, F, G, H. Bakın C, D, F, G, H. Bunlar B'de olmasaydı eğer bu birleşime dahil olurdu çünkü. Tamam, burası birleşim. Peki B fark A, B'de olup A'da olmayan o da şu bir iki bak. bir iki yok B'de. Bak şunlar A, B, E var zaten A'da ama bir ve iki yok. Burada ekstradan bir de bir ve iki elemanları gelmesi lazım. Yani biz B kümesi eleman sayısını bulmuş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bize B kümesi alt küme sayısını sormuşum. iki üzeri yediden cevap kaç gelmiş olur? Yani yüz yirmi sekiz gelmiş olur. Cevabımız B şıkkı çıkar.
Biraz da problem çözelim e, kümelerde. Voleybol, basketbolun en az birini oynayanlar. En az birini oynayan var diyorsa iki küme çiziyorum. Bunlar küme içerisinde olacak yani ikisi de. Tamam, voleybol, basketbol. Dışarıda kimse yok yani. Her iki oyunda oynayabilen on iki kişi var. Burası on ikiymiş orta. Yalnız voleybol oynayanların sayısı, yalnız basketbol oynayan sayısı beş katı. Yani şurası x ise eğer burası beş x'miş. Yalnız voleybol burası. Yalnız basketbol. Buna göre bu grupta kişi sayısı hangisi olabilir demişim. Toplayalım burayı. Net bir bilgi yok çünkü. Hangisi olabilir diye soru soruyor. Şimdi beş x'imiz var. Evet, artı x'imiz var. Artı kaçımız var? on ikimiz var. Peki bu ne olabilir? Bakalım, toplarsam altı x artı on iki olabilir. Yani bizim o zaman bu eleman sayımız altının katı olacak. altı x artı on iki. altının katı bir sayı arasak aslında bulabiliriz. altının katı değil, altının katı değil, altının katı değil, altının katı değil ama denizde altının katı. Tek tek eşitlemeniz lazım. Yani altı x artı on iki eşittir kırk iki olursa bakın tam sayı çıktığını görün diye yapıyorum. altı x eşittir kırk iki, on, on iki karşı eksi geçti. otuz olur. X de buradan kaç gelmiş olur? beş gelmiş olur. Tam sayı çıkar. Diğerlerinin hiçbirine tam sayı ne yapmaz? Çıkmaz. iki yüz seksen beşteyiz. Aşağıdaki Venn şemasında iki ile bölünen tam sayı kümesi A. A sayısı ikiye bölünenlerin kümesi. beş ile bölünenler kümesi B. B de beşe bölünüyor. O zaman şu orta ne olur şu orta? Şu orta. on ile bölünenlerin kümesi. Doğru değil mi? Yani A ikiye bölünüyor. B de beşe bölünüyorsa ortadaki ifade ona bölünenlerin kümesi olmaz mı mantık? Evet. Ama C'yi çıkaracağız. yirmiye bölünen tam sayılar kümesi. Şimdi ona bölünecek. Şurası yirmiye bölünüyor. O zaman şu sarı bölge sadece sarı bölgeyi soruyorsa on ile bölünecek ama C kümesi yok ya içerisinde. O zaman yirmi ile bölünmeyecek. Bakın on ile bölünmesi lazım. Ama yirmiye bölünmeyen sayılar lazım. Çünkü burada şu yeşil bölgede yirmiye bölünen. Bunu çıkar istiyor. Doğru mudur? Şu sarı bölgeyi tam, temsil ediyorsa. Ona sarı bölge şu, şu on ile bölünen dediğim yer şunun tamamı ha. Şuna komplesi. Şu kısım yani. Ona bölünen dediğim yer. Şunun tamamı. Şu kırmızı çizdiğim ok da sadece sarı bölge. ona bölünsün yirmiye bölünmesin. Hangisi elemanı olabilir diye soru sormuş. otuz bu küme elemanı olabilir. ona bölünür ama yirmiye bölünmez. kırk olamaz, yirmiye bölünür. elli olabilir. ona bölünür, yirmiye bölünmez. Cevap ne geldi yani? bir ve üç gelmiş oldu. Cevabımız E şıkkı çıkar. Seviyor böyle soruları. iki yüz seksen altıdayız. Türkçe, matematik, fizik derslerinin alanların bulunduğu kırk kişilik bir sınıfta. Fizik, bak üç ders var. Fizikten geçen herkes Türkçeden geçmiştir. Bak şimdi. Fizikten geçen herkes Türkçeden geçmişse o zaman fizik burada. Tamam mı? Türkçe bunun kapsıyor. Fizik, çünkü fizikten geçenler Türkçeden de geçmiş. Bir kümemiz de şurada var. O da matematik. Bak. Türkçe, fizik, şu içerisi fizik. Burası Türkçe, bu da matematik. Ne oldu? Bak fizikten geçen herkes Türkçeden geçmiş oldu.
Mantığını anladık mı? O onu kapsaması gerekiyor yani. üç dersten de geçenlerin, geçenlerle hiçbir derste dersi geçemeyenlerin toplamı on kişi. Bakın şurada bir x var. üç dersi geçenler. Hiçbir dersi geçemeyenler de şurası y olsun. O zaman x artı y kaç kişiymiş? on kişi. Böyle bilgi vermiş. Şu an bilmiyorum şimdi yarar mı? Bize kırk kişi var toplamda. Tamam. Sadece iki dersten geçenlerin sayısı. Bak sadece iki dersten geçen sayısı neresi? Şurası. Buraya A diyelim. Şu. Şurası, şurası B diyelim. Şu A artı B. A artı B de evet. Sadece bir dersten geçenlerin sayısı. Yani şu C ve D'nin şurası. Evet iki katıymış. iki çarpı C artı D. Doğru mu? A artı B şu sadece iki dersten geçenlerin sayısı. Şunlar. Sadece bir dersten geçenlerin sayısının kaç katıymış? iki katı. Şimdi elimizde bir bilgi daha var yalnız. Sorunun başında kırk kişi vardı ya. Şimdi bunun tamamı, bu denklemin tamamı yani A artı B artı evet C artı D artı X artı Y. Buranın tamamı kaçtı? kırktı. Şimdi X artı Y belli. Burası on. Onu bulduk. Bir de bize ne sormuş? Bu sınıfta sadece bir dersten geçen. Yani bize A artı şey C artı D'yi soruyor. O zaman biz A artı B gördüğümüz yere şuraya iki C D ya hani getirip iki çarpı C artı D yazsak olur mu? Bence olur. Doğru mu? O zaman şurada ondu ya. Burası ne yapar? Şimdi üç çarpı C artı D olur. Evet. on da karşıya eksi geçer. kırk eksi on olur. Sol taraf üç çarpı C artı D olur. Karşıda kaç var? otuz. üçe böldüğümüz zaman C artı D kaç gelmiş olur? on gelmiş olur. Şöyle. Doğru mu? Tamam. Bize zaten bunu sormuştu. Cevap ne geldi o zaman? A şıkkı gelmiş oldu. iki yüz seksen altı Adana'ymış. Güzel bir soru çözdük. iki yüz seksen yedideyiz. Bir üniversitenin öğrencisi spor, gezi, bilim ve müzik ve resim olmak üzere beş kulüp kurmuşlardır. Bu okulun matematik bölümü öğrencileri bu kulüplere üye olmak istemektedir. Tamam. Her öğrenci üye olmak istediği kulüp veya kulüpleri listelerini bildirmiştir. Tamam. Ne listemiz? Spor var. İşte gezi var. Bilim var. Müzik var. Resim var. Her öğrenci en az bir kulübe üye olacaktır. Tamam. Herhangi bir öğrencinin verdikleri liste aynı değildir. Kimse aynı listeyi vermemiş. Buna göre bu bölümdeki öğrenci sayısı en fazla kaç kişidir diye soru sormuş. Şimdi bunu biraz yorumlamanız gerekiyor. Biraz yorum biraz e, kafanızı karıştırabilir. Şöyle yapmanız lazım. Şimdi bu S G B M R aslında küme sorusu da küme soru gibi durmuyor. S G B M R harfleriyle kaç tane farklı alt küme oluşur diye bakmanız lazım. Tekrarlayayım bakın. S G B yani işte spor, gezi, bilim, müzik ve resimle yani iki üzeri beş tane aslında alt küme oluşuyor. Yani toplam otuz iki tane alt küme oluşur. Yani siz aslında burada otuz iki farklı seçim yapabilirsiniz. Ama cevap otuz bir. Neden? Çünkü otuz iki tane alt küme içerisinde bir de boş küme var arkadaşlar. Şimdi boş küme seçemezsiniz çünkü demişti ki her öğrenci en az bir kulübe üye olacaktır diye bir bilgi vermişti. O yüzden boş küme seçemeyeceğiniz için bu otuz iki tane alt kümeden boş kümeyi çıkarırsanız geriye kalan otuz bir tane küme birbirinden farklı küme. Kimler bunlar mesela? Atıyorum sadece S. Sadece S B örnek veriyorum. İşte ne bileyim M, B, R.
Bu gidiyor böyle. otuz bir tane böyle küme var. Bir de bunun işte otuz ikinin içinde bir de boş küme var. Boş kümeyi seçersek kimse kulübe üye olmamış olacağı için iki üzeri beş eksi birden yani cevap kaç gelmiş olur? otuz bir gelmiş olur. Cevap E şıkkı. Çok güzel bir soru. Yani yorumu çok güzel. Dikkatli olalım, olur mu? Evet, burada da permütasyon kombinasyona başlıyoruz. Küme konusunda bitirmiş olduk. Son videodayız. on dokuz oldu videomuz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi bitiriyoruz. Evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Umarım güzel geçiyordur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.